Kesme işareti nereye ya da nerelere gelmeli? Şimdi arkadaşlar Türkçe derken Türkçe kesme işareti var mı yok mu orada? Cevap veriyorum yok. Hocam neden yok? Çünkü yapım eki. Yapım eki geliyorsa arkadaşlar özel ismin üzerine kesme işaretiyle ayrılmaz. Peki Türkler derken hocam orada yapım eki değil. O zaman Türkler deyip kesme işaretiyle ayıracak mıyım? Cevap veriyorum hayır, ayırmayacaksın. Hocam neden? Çünkü lerler eki de özel ismin üzerine geldiği zaman kesme işaretiyle ayrılmaz. Hocam bu kadar mı? Evet bu kadar. Bakın yapım eki ve lerler geldiği zaman kesme işaretiyle ayırmıyorsunuz. Türk ün derken Türk ün, ün. Yapım eki mi? Hayır değil. Lerler mı? E hayır o da değil. E o zaman o zaman kesme işaretiyle ayıracaksın. Peki hocam şimdi şöyle bir şey var benim kafama takıldı. Türkçenin derken Türk tamam özel isim Ç Ç yapım eki eyvallah o geldi. Orada sıkıntımız yok. Peki onun üzerine Türkçenin derken çekim eki gelmiş. O çekim ekinin geldiği kısımdan ayırabilir miyim? Hayır arkadaşlar ayıramazsınız. Yapım eki ya da lerler eki gelmişse özel ismin üzerine onun üzerine bir milyon tane de ek gelse biraz abarttım ama hiçbir yerden kesme işaretiyle ayıramazsın. Aynı şekilde Türklerin derken Türklerin hiçbir yerden kesme işaretiyle ayıramıyorsun.